Hoş geldiniz. Ben bu arada geç kalmadım. Çocuklar erken anons ettiler yani. Daha takılmamıştı hiç mikrofonum falan. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Yine çok güzel bir iş burası. Ambiyans çok güzel. Uzun zaman sonra babamın memleketi diyorum. Annem Vanlı, babam Trabzonlu. Böyle değişik bir karışım olarak geldim buraya. Yıllar önce Trabzon'a gelmiştim. Yıllar sonra tekrar geldim. Bu TEDx'in konsepti yarının inşası. 8 yaşında bir kızım var. Kızıma sordum. Kızım dedim, ben dedim Trabzon'a gideceğim, konuşma yapacağım. Konsepti dedim yarının inşası. İşte baba inşa ne demek dedi. Söyledim. Neyden bahsetmemi istersin dedim. Bir fikrin var mı? Uçan arabaları anlat istersen dedi. Şimdi tabii yarının inşası deyince akla böyle çok entelektüel şeyler geliyor. Uçan arabalar, teknolojiler, yapay zeka, bir sürü bir sürü şey. Ama yarının inşasını benim özellikle alanımda, uzmanlık alanımda yarının inşası deyince benim aklıma gelen şey geçmişin nasıl tasarlandığı. Yani geçmişte ne yaptığımız. Çünkü yarını inşa eden şey aslında geçmişte yaptıklarımız. Şöyle, tam Trabzon'a özel bir terslik bak. Dediler ki bunu dediler pointer'ı oynatırken bu tarafa yap ama ekran öbür tarafta. Aa, hemen siz burayla ilgili evet güzel bir savunma. Olsun, ben böyle yapabilirim, sorun yok. Ekrana baktığınız zaman ya ne görüyorsunuz? Bakın sadece dünyada Türklere özel bir şey görüyorsunuz. Ne yapıyorsun? İyi. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyi. Ben Taner Çağlı, İngilizce öğretmeniyim. İşim ana dili Türkçe olan kişilere İngilizce öğretmek ama bu şu demek, kafaları Türkçe çalışan insanların kafalarının başka türlü çalışmasını sağlamak. Ve bunun için önce sizi Türkçenin labirentlerinden çıkarmam gerekiyor. Yani önce Türk gibi düşünmenin ne olduğunu anlatmam gerekiyordu. Çünkü geçmişte atalarımız böyle yapmış. Bakın dünyanın bütün dilleri aslında birer tasarımdır. Ve Türkçe bu diller arasında en iyi tasarlanmış veya tasarlanmak için en çok gayret gösterilmiş dildir.
Türklerin temel bir özelliği var. Sen soruyu yanlış bile sorsan o kadar zeki bir toplumdur ki cevabı doğru verir. Bakın burada soru yanlış. Sorunun aslında nasılsın olması gerekiyor, nasıl gidiyor olması gerekiyor. Ama soruyu duyan kişi soruyu yanlış soranın, soruyu soranın soruyu yanlış sorduğunu bildiği için cevabı doğru veriyor. Diyor ki ben hallederim. İşte Türkçe iletişimimiz tamamen sen bana bırak, ben hallederim üstüne kurulu. Dönüyor, ne yapıyorsun falan. Bir İngiliz'in bunu yaptığını düşünsen, işte what are you, ne yapıyorsun ne demek? İşte bunu çevirsen what are you doing? Cevap olarak good. What are you doing? Good. Hiçbir zaman demeyecek. Dünyanın hiçbir dili böyle demeyecek. Bakın. Şimdi bakmayın. Evet. Immanuel Kant demiş ki, dil düşüncenin imlenmesidir. Yani imlenmekten kasıt anlamlandırılması. Aslında dil düşüncenin bir şekilde gösterilmesidir, aktarılmasıdır. Gerçekten öyle. Ve bununla beraber İngilizce'de şöyle bir felsefeye sahip. Zihninde ne varsa zikrinde o olmalı. Türkçe'de demiş ki fazla tıraş cildi bozar. Dünyanın bütün dillerinin bir felsefesi vardır incelediğin zaman. O yüzden her zaman söylüyorum, bir toplumun DNA'sı konuştuğu dildir. Sen bugün bir insanın dili nasıl kullandığını incelesen, o insanın ait olduğu milletin nasıl düşündüğünü zaten anlayacaksın. Bakın Fatih Terim bunu demiş. Tomorrow is tomorrow. Bakın biri de şunu demiş. Öğrencilerim dedi ki, hocam işte look at the sky diyoruz. Ya hocam the, yani the'yi biz belirgin birçok şey içinden spesifik olan şeyi belirtmek için söyleriz. Neden gökyüzüne the diyoruz? Look at the sky. Döndüm dedim ki, çünkü Trabzon'daki gök karanlık olabilir. Almanya'daki gök başka renk olabilir. İstanbul'da yağmurlu olabilir. İşte ne bileyim Şırnak'ta karlı olabilir. Herkesin gökü kendine. Gerçekten de öyle. O yüzden look at the sky deriz. Eniştem metresi olan var mı der. Şimdi bizim ev tadilattaydı. Ya kardeşim biri bağırıyor, metresi olan var mı? Metresi olan var mı? Dedim lan ne diyorsun?
Ya bir insan, bunun adı ne? İşte nedir bizim gerçekte adı ne bunun? Metre demeyelim aslında. Metre bizim uydurduğumuz aslında yanlış bir terminoloji ya. Şimdi uzunluk ölçen o şeye biz bir şey dememişiz ve metre demişiz. Ya abi ben hep diyorum, dünyanın bütün dilleri bireysel parçalı, Türkler bütünsel. Türkler için hep sorduğum klasik bir soru vardır. Biz saati kolumuza takarız. Ama bütün dünya bileğine takar. Sen niye koluna takıyorsun? Çünkü senin için diğer parçaların çok önemi yok. Ulan kol işte diyor. Buraya taktık yani saati. Bu da aynı hesap. Dünyada bir tek biz bir şeyin ağırlığını sormayız, kilosunu sorarız ve deriz ki kaç kilo? O da der ki 800 gram. Yani kilo derken hep bunu, hep bütüne insanları yönlendiririz. İşte öyle bir şey. Bu da o hesap. Yani uzunluğu ölçen alet kimde var demiyor da metre demişiz. Metresi olan var mı? Kızım der ki banyo almak istemiyorum. Ve dünyada şimdi bizim evde hiç kimse banyo almak demediğine göre, duş almak dediğimize göre, banyo yapmak falan diyorsak eğer, kızım neden acaba banyo almak dedi? Bunların hepsi düşünmek lazım. İşte bunları düşüne düşüne bir şeyleri inşa ettim aslında yaptığım işte. Annem Vanlıydı. Evladım ayağını giy derdi. Rahmetli olduğu için öyle diyorum. Şimdi o da bir şey düşünüyordu kendi kafasında. Yani neden ayağını giy diyordu acaba? Karadeniz'de diyorlar mı ayağını giy? Demiyor. İşte diyordu bizimki. Bakın. Atatürk de demiş ki Türk milleti zekidir. Türk milleti acaba zeki olduğu için mi zekidir demiş, zeki olması için mi zekidir demiş, bilmiyoruz. Ama zeki olduğumuz linguistik açıdan aşikar. Ve ben şuna inanıyorum, insanın hayatta en sık kullandığı uzvu, dil, en çok kullandığı şey, bak duysan da dili kullanıyorsun, yani dilsel bir zekayı, konuşsan da dilsel bir zekayı kullanıyorsun. Bu beş duyu organımızdan aslında en çok kullandığımız organlarımızın başında olduğu için insanın zekasını etkilemesi çok normal. Dolayısıyla dili nasıl kullanıyorsanız sizin düşünce tarzınızı o yönlendiriyor ve sonunda da zaten siz öyle bir millet oluyorsunuz. Bu şu demek aslında. Şimdi ben dem dediğimde İngilizce düşünelim. Ben İngilizce öğretmeniyim ya. Aklınıza ilk gelen şey İngilizce ne?
From, hepimizin bildiği. Doğru. Fakat Türkçe öyle bir marifet göstermiş ki burada, öyle bir özelliğe sahip ki bakın sadece biz Türk olarak from anlamıyoruz. Yani ayrılma hali anlamıyoruz. Sezen'den geldim from, evet. Sezen'den uzun den, Sezen'den şarkı by, Sezen'den konuştuk about, prizden çıkardım off, İpek'ten gömlek, tek f'li off, tünelden geçtik through. Yani sen den deyince 7 tane şey anlıyorsun ama hangisini anladığını sen Türkçe'de analiz etmiyorsun, sadece ezbere konuşuyorsun ya. İngilizceyi neden çok iyi konuşamıyoruz veya konuşurken tutuluyoruz? İngilizce konuşurken bu hayal ettiğin dendanın hangi dendan olduğunu idrak edip ona göre bir karşılık yaratman gerekiyor. Ama bitmiyor Türk milletinin zekası. Devam ediyor. Üzüntüden bayıldın. Üzüntüden bayıldım. Because of. Allah'tan geldiler. Thanks to. Kafadan kontak in, başından vuruldu on, gelmeden ararım before, düşünmeden konuştum without. <sighs> Derinden etkilendim. Deeply. Bir den ekine 14 tane anlam yükleyerek konuşmak dünyanın hiçbir dilinde olan bir şey değil. Bakın bir kelimenin bir sürü anlamı olabilir. Ama bir kelimenin aynı kategoride bir sürü anlamı olması. İşte o Türklerin zekasıyla ancak çözebileceği bir şey veya Türklerin zekasını yaratmış olan şey. O yüzden bu biraz çelişkili, yani bu bir böyle şey gibi, paradigma gibi yani. Bu zeka mı bu dili yarattı, bu dil mi bu zekayı yarattı? Buna bakmak lazım. Ben yıllarca sordum, hocam dedim olmak, bizim mastarımız mesela niye sonda, onların mastarı niye başta? Alacağımız ilk cevap neydi? Çünkü Türkçe sondan eklemeli. Ben de şunu sordum sonra çocukken. Ya dedim peki Türkçe niye sondan eklemeli? Yani kim Türkçenin sondan eklemeli olmasına karar vermiş? Bakın bilgi, bu aslında sunumun adı ve genel adı ezberi bırak, bilgiye bak. Sen mastarı mekmak diye ezberlersen mastar sana aslında hiçbir şey katmaz. Bu bilgi sana hiçbir şey katmaz çünkü bu bir bilgi değil. Ama mastarın devamına baktığında aslında sen ne olduğunu şöyle anlayabilirsin. Okumak dediğimiz bizim sonda, onun başta. Devamına bak. Bir kitap okumak dediğim bizim başta, onun devamına bak. Her hafta bir kitap okumak dediğim to read a book every week. Aslında bugün mastar konusunu İngilizce bak bir bilgi öğreteyim en azından. Bugün aramızda mastar konusunu, işte to konusunu çözmekte zorlanan veya zamanında zorlanmış olan biri varsa sadece şuraya baksa anlayabilir. Çocuk her hafta bir kitap okumalısını İngilizce biliyor. Yani you must read a book every week diye biliyor. Ama her hafta bir kitap okumak dediğimde ben bunu bilmiyorum diyor. Halbuki bunun arasındaki farkı öğrenmek sadece 2 dakikalık bir şeydir. Çünkü cümleyi kurabilen mastarı biliyor olması lazım. Türk milleti zekidir. Bu tartışılmaz. Linguistik anlamda dünyanın en zeki milletidir, tartışılmaz. Bunun en önemli örneklerinden biri. Ebilirdi dediğimde bir sürü şey eklenmiş ve bir hal almış. Bakın ebilirdi'nin anlamlarını, örneklerine bakın. Diyor ki eskiden bu gölde yüzebilirdik. 2. Eskiden bu mevsimde kar yağabilirdi. 3. Babam halledebilirdi. 4. Dikkat etsene ölebilirdin. 4 tane ebilirdi var ve dördünün de anlamı farklı. Eskiden bu gölde yüzebilirdik. Eskiden öyle bir imkanımız vardı. İngilizcesi haliyle başka bir şey. Eskiden bu mevsimde kar yağabilirdi. Eskiden böyle bir ihtimal vardı. İngilizcesi başka bir şey. Babam halledebilirdi ama babam gelip halletmedi. Çünkü muhtemelen böyle bir olay gerçekleşmedi. İngilizcesi anlamı başka bir şey, İngilizcesi başka bir şey. Dikkat etsene ölebilirdin. Böyle bir ihtimal vardı ama gerçekleşmedi. İngilizcesi anlamı başka bir şey, İngilizcesi başka bir şey. Yani senin ebilirdi deyip geçtiğin şeyin bile 4 tane anlamı var ve sen bunların hiçbirinin farkında olmadan konuşuyorsun. Ve buna birisi sebep olmuş. Atalarımız geçmişte demiş ki fazla tıraş cildi bozar. Olabildiğince az kelimeyle olabildiğince fazla dert anlatalım. Fazla meseleyi çözelim ve bu yetmeyince başka başka bir sürü şey yapmış. Bak, mış. Bunu anlatmak istiyorum burada. Çok kalan az zamanımda. 3 tane anlamı var. Ya bunlar senin sadece İngilizcenle ilgili bir düğüm çözmeyecek. Bunlar senin hayata bakış açınla ilgili de bir düğüm çözebilir. Bir, adam doktormuş. Bir anlamı var, farklı. 2, hoş gelmişsin. Farklı. Ulan bir de hamsi yokmuş. Var ya, daha yemedim ama bugün yiyeceğim inşallah. Bakın, adam doktormuş. Oradaki muşun İngilizcesi duydumun İngilizcesi. Çünkü biz her zaman söylüyorum, biz dili tam konuşmuyoruz. Biz öyle farklı bir sistem geliştirmişiz ki duydum adam doktor demiyoruz, bunu kriptoluyoruz, şifreliyoruz ve diyoruz ki adam doktormuş. Ben duydum demek yerine mış diyorum ama karşı taraf duydumu anlıyor. İşte Türkçe şöyle bir dil. Yani senin ağzından çıkan değil önemli olan, senin aklından geçen. O yüzden hani Cem Yılmaz diyor ya, are you cola ve biz gülüyoruz.
Dünyada Are you cola dendiğinde gülecek tek millet Türk milleti. Çünkü biz birisi are you cola derken ne demek istediğini biliyoruz. Ama bir İngiliz'e are you cola desen gülmeyecektir. Çünkü o are you cola diyorsa muhtemelen kola diye bir şey var herhalde bunun dilinde. Ama ben o kelimeyi bilmiyorum diye düşünecektir. Adam doktormuş, duydum. Hoş gelmişsin mesela, hoş gelmiş durumdasın, o durumdanın karşılığı. Ulan bir de hamsi yokmuştaki de düşünsenenin karşılığı. Yani biz düşünsene hamsi yok demek yerine ulan hamsi yokmuş bir de var ya, yakarım hepinizi gibi oluyor. Bakın diyor ki Türkçe, mesela konuşuyorsun. Efendim anlamıştır. Problem yok ya, anlamıştır. Herhalde. Ama aynı cümleyi, aynı yapıyı şöyle kullanıyorum. Anlaşılmıştır efendim. Herhalde. Bakın burada benim şehir şehir gezerken, zaman zaman ülke ülke gezerken, millet millet gezip Türkleri, Türkleri Türklere ve Türkleri yabancılara anlatırken tek bir amacım var. Sadece Türkçeyi fark ederek yabancı dilleri daha iyi öğrenmenin önünü açmaya çalışmıyorum. Türkçeyi fark ederek aslında bizim iletişimdeki sorunlarımızı da halletmeye çalışıyorum. Çünkü birçok şeyin ama birçok şeyin sebebi senin ağzından çıkanların aslında ne demek olduğunu bilmemen. Diyor ki yani bütün bu anlattıklarımdan dolayı, bütün bu anlattıklarımın sonunda sadece şununla kapatmak istiyorum. Ağzından çıkana değil, aklından geçene odaklan. Ama unutma, benim alanım dil olduğu için her şeyin bir sebebi vardır. Sadece bu sebebi biz bilmiyor, çözememiş olabiliriz. Ama her şeyin bir sebebi vardır. Ve unutma, ezber seni mezun eder, bilgi ise, farkındalık ise geleceğini inşa eder. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Taner Çağlı.